Merhaba, 2019'un sonlarında tanıştığımız Covid-19 nedeniyle hayatlarımız yıllar önce değişti. Hepimizdeki korku yeniden bir virüs gelir mi, tekrar pandemi gibi bir süreç yaşar mıyız? Tabii son günlerde yine sosyal medyanın gücü sayesinde bir korku terörü yaşatılıyor. Yani yeni bir virüs gelecek kış aylarında, yeniden evlere kapanacağız. Kızamık vakalarındaki artış bile yeni gelecek bir virüse bağlandı. Kızamık vakaları neden arttı? Tanışacağımız yeni bir virüsün habercisi mi? Profesör Doktor Mehmet Ceyhan hocamız hepsini yanıtlayacak. Endişelerimiz arttı son günlerde. Kızamık vakalarında bir artış görüldü. Sizi de ben yine Twitter'dan takip ediyorum. Ne diyeceksiniz hocam? Bu kızamıktan korkmalı mıyız? Niçin kızamık bu kadar arttı? Aşı olan da olmayan da yaşıyor galiba. Sebebi ne olabilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir defa aşılama oranı son derece önemli. Çünkü dünyada %100 koruyan bir aşı geliştirilmedi henüz. En iyi koruyan %99 korur, 98 korur. Kızamık aşısı da ortalama %97 korur. İki doz yaptığınız takdirde. Ama %100 etkili olur bu aşılar. Nasıl %100 etkili olur? Siz eğer toplumun belli bir oranını aşılayabilirseniz, o zaman düşünün işte aşıya rağmen korunamayan bu %3'lük grup o 100 kişinin içinde dağınık bir şekilde duruyor. Dışarıdan kızamıklı bir insan girdi, kızamık bulaştıran birisi. O 3 kişiye tesadüf edip ona bulaştırma şansı yok denecek kadar düşer. Oysa siz bir de bunların 7-8 tanesini aşılamazsanız o 3 kişi olur 10 kişi. O dışarıdan gelen kızamıkçı eğer bu 10 kişiden birine temas ederse kızamığı rahatlıkla birine bulaştırır. O onu ona derken bir salgın çıkar ortaya. Şimdi o yüzden her hastalık için bulaştırıcılık düzeyine göre bir eşik değer vardır. Bu kızamık ve su çiçeği için %95'tir. Yani %95'in altına düşerse aşılama oranları salgın riski vardır. Diğer hastalıklar için daha düşüktür. Daha az bulaştırıcı olan difteri, tetanoz, boğmaca, verem gibi hastalıklarda biraz daha düşüktür. O yüzden de eğer aşılama oranları giderek düşmeye başlarsa önce kızamık salgını çıkar toplumda.
Ve o arada işte su çiçeği vakaları artmaya başlar. Arkasında verem vakaları artar.
Allah korusun hocam.
Sonra difteri artar, tetanoz artar. Yani bu aşılama seviyesinin durumuna göre ortaya çıkış sırası böyledir.
Şey mi oldu acaba hocam? Bu mRNA ve diğer Covid aşılarıyla ilgili yan etkiler söz konusu olunca anne babalar acaba aman işte aşılarla bizi öldürecekler diye endişe edip acaba kızamığı mı yaptırmamaya başladı?
Tabii öyle görünüyor.
Var mıdır? Vardır herhalde.
Çünkü pandeminin ilk yılında %98 olan aşılama oranı son yılında %96'ya düşüyorsa bunun bir etkisi vardır tabii. Yani %2 Türkiye'deki işte nüfusa, bütün doğan çocuklara eğer oranlarsanız oldukça ciddi bir rakamdır.
Evet.
Ve burada birinci sıradaki, yani ilk iki sıradaki etkenlerden bir tanesi budur.
Hmm.
Bu devletin özellikle pandemi sırasında bu aşıyla ilgili yalan ve yanlış haberler yayan, işte insanlara, web kanallarına falan hiç müdahale etmemesi ve aşının arkasında durmaması birinci sırada nedendir. Diğer neden de önlemlerin birdenbire kaldırılmış olmasıdır.
Hmm.
Bakın şöyle bir durum var. Bir defa bu aşı kararsız olan insanlar mutlaka bir yerden bir şey duyup etkileniyor ve aşı birçok uluslararası toplantıya katılıyorum ben bu aşı kararsızlığıyla mücadele ile ilgili.
Hmm.
Ve bir toplantıdan sonra Türkiye'ye geldiğimde Sağlık Bakanlığı'nda işte bu işin önemiyle ilgili bir toplantı yaptık ve ben orada anlattım durumu. Ve bakanlık ikna oldu, bir aşı kararsızlığıyla mücadele grubu kuruldu. Benim de üyesi oldum. Fakat bir daha 2013'teydi bu. Bir daha o grup toplantıya falan çağrılmadı ve kendi haline bırakıldı. Oysa mesela vatandaşların aklında yanlış bir izlenim var. İşte sanki en büyük etken bu aşı karşıtlarının söylemleri zannediyorlar aşılama oranlarının düşmesinde. Halbuki ülkeden ülkeye değişiyor bu. Bazı ülkelerde dini bazı faktörler ön planda. Bazı ülkelerde aşı karşıtlarının söylemleri özellikle sosyal medya ön planda.
Bizde birinci sıradaki neden halkın güvendiği ve inandığı idarecilerin, devlet yöneticilerinin söylemleri ve davranışları. Yani ne kadar onlar bu işin arkasında duruyor. Halbuki aşılamanın sahibi tamamen devlet. Yani ben tek başıma çıkıp Türkiye'de bir aşı yaptıramam. Devlet karar verir buna. Devlet satın alır, parasını devlet öder ve devlet uygular. Yani devlete bağlı aile hekimliklerinde falan yapılır aşı. O halde demek ki üç aşaması da devletin elinde olan bir işlemi çıkıp rahatlıkla ilk defa bu kadar tartışmayla aylardır ilk defa Sayın Sağlık Bakanı işte aşılarınızı yaptırın diye Twitter'dan bir mesaj yayınladı. İyi de Twitter'ı kaç kişi takip ediyor?
Tabii.
Sizin mutlaka özellikle görsel medyada, yazılı medyada, sosyal medyada her alanda diğer devletlerin yaptığı gibi, ben hatta onun örneklerini de gösteriyorum. Bütün ülkelerin böyle resmi bir politikası var. Aşıların güvenli olduğunu, işte bu aşıyla ilgili iddiaların doğru olmadığını halka anlatmanız lazım. Halk güveniyor o zaman. Yani benim dediğimden çok işte Cumhurbaşkanı'nın, Sağlık Bakanı'nın dediği daha önemli halkın gözünde. Onu bir resmi açıklama gözüyle bakıyor. Oradan hiçbir destek gelmeyince meydan bu işte aşı karşıtlarına kalıyor. Maalesef hiç müdahale edilmedi. Şu anda da ciddi bir müdahale yok. Bakın geleneksel tıp için benim fikrim hiç değişmedi. Bir geleneksel tıp uygulamalarına böyle bir heves var. Oysa tıbbın gelenekseli ancak müzelerde olur.
Evet.
Yani siz Osmanlı 300-400 sene önce hastaları böyle tedavi ediyor diye, sülük salıyordu, işte hacamat yapıyordu diye bugün modern tıp merkezlerinde bunları yapamazsınız. Çünkü bunların çok daha modern, çok daha steril yöntemleri geliştirildi. Daha ağrısız olan. Hala insanları yatırıp o kan revan içinde jiletlemenin ya da sülük salmanın artık kabul edilebilir bir tarafı yok.
Evet.
Türkiye'nin tek geleneksel aşı uygulama, tıp uygulaması vardır. O da aşıdır. Ve aşı geliştirilerek devam ediyor.
Hı.
Yani hep böyle işte firmalar bizi kandırıyor, paramızı alıyor falan diyorlar ya bunlar.
Hı hı.
Çok bir rakam vereyim ben size. Bütün dünyadaki pandemi aşıları hariç, çok geçici bir süreydi kullanıldı.
Dünya pazarı aşıların 44 milyar dolardır. Yani bu kadar işte insanların birbirini suçladığı, işte yok paramızı kandırıyorlar bizi falan dedikleri şey 44 milyar dolarlık bir pazar. Ben size başka bir 44 milyar dolarlık pazar söyleyeyim. Patates cipsi. Patates cipslerinin de dünya pazarı tam 44 milyar dolar. Yani aşıyla ikisinin birbirine eşit. Bu kadar kavga, dövüş, hiç gördünüz mü patates cipsi? Bir sürü zararlı madde var içinde. Nereden bakarsanız. İşte yağlar, neydi belirsiz katkı maddeleri.
Kimse o cips için çıkıp yemeyin diye savaş vermiyor.
Tabii ama işte şeye ne göz önündeyse ona vurmak her zaman daha fazla iş yapar.
Evet.
Maalesef onun için böyle.
Evet, bu kızamıkla ilgili öngörünüz var mı? Önümüzdeki şu 2 ay sonra kış zaten, bu sene yaz da geç geldi. Çünkü şöyle bir yorum okudum ben.
Evet.
Kışa yeni bir virüs gelecek. Bunun başlangıcı da kızamık hastalığı zaten işte adımı attı gibi böyle bir bağlantı kuruldu. Yeni virüslerle tanışacağız diye. Var mı sizin bu konuyla ilgili öngörünüz?
Şimdi yeni virüslerle tanışacağız da ama zamanını söylemek mümkün değil. Aynen deprem tahmini gibi dünya salgınlar yaşayacak.
Evet.
Neden de çok açık. Yani işte biz salgını daha çok grip virüsünden bekliyorduk ve bunun içinde bir hazırlık planları vardı. Ve bu hazırlık planları işte 4 yılda bir yenileniyordu.
Hmm.
Bütün dünya, herkesin gözü grip virüsündeyken beklenmedik bir şekilde koronavirüsten geldiği için dünya hazırlıksız yakalandı. Şimdi biz grip virüslerinin işte bulaşma kaynağı çok belli. Göçmen kuşlardır. Grip virüslerini. Göçmen kuşlar da yaşar o virüsler. Gelir o kanatlılara bulaştırır. O da insanlara bulaştırır. Koronavirüslerin yarasalardır. Şimdi siz bu binlerce yıldır artık o kuşların konakladığı, inip su içtiği, beslendiği alana inşaat yaparsanız o kuşun genetiğine işlemiş artık o. Siz ne yaparsanız yap o kuşlar inecek oraya. Ta Sibirya'dan geliyorlar, Afrika'ya gidiyorlar mesela, oraya inecek. İndiği zaman o etrafta işte kanatlıları falan görünce gidip onların yemlerinden yemek istiyor hayvan. Ve olduğu sırada kendine hiçbir zarar vermeden binlerce yıldır yaşayan o virüsleri kanatlara bulaştırıyor. Tabii onların Bağışıklık sistemleri adapte olmuş, onlar da hastalık yapmıyor ama yaptığı zaman o kanatlar ölüyor, onlar da insana bulaştırıyor. Aynen kuş gribinde salgınında gördüğümüz gibi. Ve bu şekilde bir salgın hep bekleniyor. Çünkü bu tip virüsler şeyde dolaşmaya devam ediyor. Güneydoğu Asya'da özellikle. Bunlar bir şekilde eğer mesela Türkiye 2006'daki o kuş gribi salgınında virüs insandan insana bulaş özelliği kazansaydı milyonlarca insan ölmüştü. Ama Allah'a şükür böyle bir mutasyon geçirmedi ve hep kanatlardan insanlara bulaştı. Dolayısıyla çok yayılmadı. Türkiye 12 vakası oldu. 4'ünü kaybetti. Ama diğer taraftan da yarasalar. Mesela bu Covid siz tutup yarasanın inine girmezseniz, yarasayı tutup yemeye kalkmazsanız, binlerce yıldır yarasada ona zarar vermeden yaşayan bu koronavirüsler niye bulaşsın insana? Yani doğada özellikle doğal hayvanlardan işte onlara dokunurken vahşi hayvanlara işte onları avlarken falan onun etini yerken çok binlerce defa düşünmek lazım. Çünkü onların vücutlarında bizde hastalık yapan ama onlarda yapmayan çok sayıda böyle virüs var. Dolayısıyla bu bir şekilde gelecek. Yeni bir salgın çıkacak. Ama aynen deprem tahmini gibi şeyi bilemiyoruz. Zamanla bilmek mümkün değil.
Evet, bu tıpkı Covid gibi karantinalar, evlere kapanmalar, böyle şeyler kışın yaşayacağız diye bir korku terörü başladı yine sosyal medyada.
Bu kış yaşayıp yaşayamayacağımızı kimse söyleyemez. Ancak falcılık olur o. Belki 5 yıl sonra olur, belki 3 yıl sonra olur, belki 10 yıl sonra olur. Ama bunun zamanını önümüzdeki yıl olarak vermek mümkün değil.
Bu işte Covid 100 yılda bir yaşanan bir şeydi. Biz bunu yaşadık ama artık 100 yıl kadar uzak değil muhtemelen. Çünkü sizler hep dediniz ki bu Covid'den sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dünya bir değişime girdi ve
Pek öyle, Covid pek öyle değil. Yani o koronavirüslerle 2002'de SARS salgını oldu.
MERS, SARS, evet. Hı hı.
2012-2013'te MERS başladı.
2007 demek ki 10 yılda bir böyle görmüşüz. Ama bunlar tesadüfi olaylardır. Yani kızamık gibi mesela şöyle bir şey yok. Kızamık, işte menenjitler falan bunlar belli bir ritim gösterirler. Belli zamanlarda pik yaparlar. Çünkü salgının ortaya çıkması için belli bir sayıda bağışık olmayan insanın birikmesi lazım. O kadar süre alır. Halbuki burada Allah korusun o yeni virüslerde hiç kimse bağışık değil. Girdiği anda salgını başlatır zaten. Bu tamamen o mutasyonların ne zaman olacağına bağlı bir olay. Çünkü dikkat ederseniz salgının başında bütün hükümetler Türkiye'de dahil açıklama yapıyorlar. Artık işte bu şeyleri, önlemleri peyderpey kaldıracağız falan diye. Ekonomi zorlamaya başlayınca bütün ülkeler birdenbire kaldırdı önlemleri. Dolayısıyla hiç de öyle planlı, yavaş yavaş bir geçiş falan olmadı. Artık dünya eskisi gibi olmayacak dedik ama dünya eskisi gibi oldu. Çünkü hala bu koruyucu sağlık hizmetleri açısından yapılan bir şey görmüyorum. Buna sadece demiyorum.
Maske takalım mı hocam? Maske takalım mı?
Şimdi şu anda ortada maske takmayı gerektirecek bir şey yok. Sadece ben henüz Covid vakaları gördüğümüz için. Ama belki işte insanlar tatiller falan başladığı zaman onlar da belki çok azalacak ya da kaybolacak. O zaman onu söyleriz. Hani maske diye artık gerek yok diye, ama şu anda riskli gruba. Yani 65 yaşının üzerinde ya da kronik hastalığı olan insanlara kapalı ve kalabalık bir ortama girdiğinizde takmalarını öneriyorum. Ben takıyorum şahsen. Ama diğer insanlara, risk grubu dışında kalanlara herhangi bir yerde de bir maske takma önerisi yok.
Evet, yani bugüne kadar duyulmuş aşı nedeniyle hayatı son buldu şeklinde bilimsel bir yayın yok, değil mi hocam?
Yok. Yok. Yani bir kişi hatırlarsanız BioNTech'i işte davet etti, Türkiye'de haber oldu. Ya o kadar ilgisizler ki o işte aşı karşıtları. Türkiye'de her yıl, yani ben bildim bileli 50 yıldır, 60 yıldır Sağlık Bakanlığı aleyhine davalar açılır. Buna bazen avukatlar önderlik ederler. Yani duydukları zaman bir tanesi zarar görmüş falan işte ya da hastaneden böyle bir olasılık var diye hemen gider aileyi bulurlar, vekaletname alırlar.
Buna aşılar da dahil. Yani sanki Türkiye'de aşı için hiç dava açılmamış, Almanya'da açılmamış gibi işte mRNA aşısına ilk dava falan, halbuki 11.800 küsur şikayet bildirilmiş. Bunların tamamı incelenmiş Avrupa Birliği Sağlık Otoritesi tarafından, hiçbirisinin aşıyla direkt ilişkisi gösterilememiş. Yani davayı açan hanımefendi de zaten işte kolum şişti aşıdan sonra, şişiyor ama geçiyor. İşte vücudumun üst tarafında ağrılar var, uyku düzenim bozuldu şikayetleriyle dava açıyor zaten.
Geçici.
Ağır bir yan etki görüldüğü için değil.
Evet.
Ben de söylüyorum bunları iddia eden işte Türkiye'de yolda düştü, öldü, işte dayım öldü, halam öldü diyenlere diyorum ki Türkiye'de kanunlar farklı değil Almanya'da.
Evet.
Rahatlıkla eğer böyle bir zarar gördüğünü düşünüyorsanız gidin bir tazminat davası açın Sağlık Bakanlığı aleyhine. Eğer ilişki bulunursa zaten tazminat öderler size. Yok efendim kim nasıl gideriz de bize kağıt imzalattılar <laughs> diyorlar. O kağıdın hiçbir geçerliliği yoktur. Eğer siz bu ürün yüzünden, herhangi bir tıbbi ürün yüzünden zarar gördüğünüze inanıyorsanız gidip, çünkü o imzaladığınız kağıtta aşı size zarar verecek bilmem ne demiyor. Şunlar görülebilir diyor.
Evet.
Siz tutup beni kandırdılar diyemezsiniz sadece ama zarar gördü, tazminat istiyorum diye dava açarsınız. Daha bir tane bile açılmış dava yok Türkiye'de.
Ya evet, bu kadar da söz.
Bunlar, bu iddialar tamamı sırf laf olsun, torba da olsun diye.
Evet, söyleniyor sana. Evet. Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.